Muhterem arkadaşlar, bu arıyı az önce açtım ve ana değiştirmeye niyet ettiğini gördüm. Gördüğünüz gibi çerçeve diplerinde ana memelerini takmış görüyorsunuz. Şimdi bu tabi bu zamanda bunu yapan iki kovanım daha oldu benim. Bir tanesi Belfast ırgı idi. O çıktı ve çiftleşti, döllendi. Onu kontrol ettim biraz önce. Şimdi bu da Kafkas ırgı bir arı ama melez. Kafkas'ın melezi. Bu da ana değişimine karar vermiş. Şimdi madem öyle karar vermiş, madem öyle karar vermiş, ben bu karara saygı duyuyorum. Kıştan zaten yedi tane ana arı, estağfurullah, yedi arı zayiatıyla çıktık. dört tanesi açlıktan, üç tanesi başka sebeplerle efendim. Dolayısıyla yerlerinin dolması lazım. Evet, burada da ana memelerini görüyoruz. Arkadaşlar bunu ben aynı yerde böyle yan yana ikiye böleceğim bu koloniyi. Arkadaşlar birini bir başka renk yapacağım yalnız. Sebebi ise analar döllenmeden gel, doğal döllenme olacak bu. Döllenmeden geldiğinde şaşma olmasın diye. Aynı iki ana aynı kovana girmesin en azından. Bunun için iki tane farklı renk, renkte ruşet kovanlar kullanacağım. Arkadaşlar Evet arkadaşlar. Burada hazırlığı yaptım. İkinci kovanı da getirdim buraya. Uçma tahtasını açıyorum. Ve ana memesi olan çerçeveyi buraya koyuyorum. Yanına bir tane duvar çerçevesi koydum ballı. Bu arada mecburi istikamet arıyı bölmek. Arkadaşlar bunda da yavru var. Ama buna ana memesi koymamış. Bunu da bunun yanına koyuyorum. Bunda ana var mı yok mu bilmiyorum. Yani günlük yumurta var mı yok mu o kadar incelemedim. Bu da başlık çerçevelerden bir tanesi. Ballı ve polenli. Bunu da buna koyuyorum. Bir diğer çerçevemiz arkadaşlar. Bu da ballı ve polenli. Bunu da diğerine koyuyorum. Şimdi yapılacak olan iş şu arkadaşlar. Bu kovanı yerinden kaldırmak ve yerinden kaldırdıktan sonra analık kovanları birbirine bitişik olarak veya yaklaşık olarak buraya koyduk. Şimdi gelen arılar, dışarıdan gelen tarlacı arılar her ikisinde bölünecek büyük ihtimalle. Ee, bunun rengi ana kovana benziyor. Diğeri benzemiyor. Gri bir renk o. Ee, bunu biraz daha beriye koyarsam bu renk itibarı daha fazla arı alır diye düşünüyorum. Ama diğerine de giden arılar fena değil. Evet arkadaşlar. Bunları ne yaptık? Bu arıyı gözden çıkarmış olduk böylece. Arkadaşlar, bunun arısı azalacağından ilave çerçeve koymaya gerek yok. Köpükle ben bunu sıkıştırıyorum.